Halife selam. Bu web sitesinin taslak bölümü. Az bir şey kaldı. İnternete atacağım. Burada kendi malzemelerin kendi seçtiğim bölüm var. Hangisini istiyorsa buradan adam seçecek. Diyecek ki 4 tane malzeme buradan. Bunları sepete attığı zaman otomatikman kendi pizzasını da sipariş olarak geçmiş olacak. Burada bizim menüdeki pizzalar var biliyorsun. Bu pizzalardan örneğin şuna tıklıyorum. Sepet atıyor. Burası bizim sepet. Mesela burada bayağı bir sipariş vermişim. Atıyorum o siparişlerin toplamı şurada yazıyor. Diyelim ki şirkete sipariş verecek. Buradan checkout diyor. Checkout'a tıkladığı zaman siparişe düşecek. Kullanıcının üye kayıt bölümleri var. Oradan kayıtları yapacak. Burada diğer şeyler var. Şu resimleri kaldırıp buraya renklendireceğim şeylerin arka plan renklerini. Buradaki gibi. Hemen onu da göstereyim. Şu arka plan renk mesela. O renkleri de ayarlayacağım. Bir ufak küçük birkaç tane detay kaldı. Adres girme gibi. Oradan adresi girdiği zaman da sen anında pizzaları siparişe sunacaksın. Allah nasip ederse cumartesi veya pazartesi site tam anlamıyla açılacak. Şu ufak tefek şeylerini değiştirmiş olacağım. Bunlar bizim daha önce gördüğün şeyler. Sistem. Burada sepet bölümünü aktif hale getirdik. Tabii site biliyorsun cep telefonları için de uygunlu. Şöyle göstereyim. Bu mesela cep telefonu için otomatik cep telefonları siparişlerine uyumlu hale geliyor. Burada menümüz hangi bölüme gidecekse otomatikman oraya gidiyor. Az bir şey kaldı. Bunları da hallettikten sonra atıyorum. Site şey gibi gayet güzel olacak. Pizza Hut'ın sitesi gibi. Hatta burada biz kendi pizzamızı kendimiz yaptığımız için onlara fark atmış olacağız. Şu bölüm çok güzel oldu. Burada kebap mebap falan filan. Onların detaylarına şey yaparız.
Ben de sana zaten daha önce bölümleri göstermiştim. Bununla ilgili bir de eğitim vereceğim ben sana. Senin şeyleri, siparişleri takip ettiğim bir bölüm, o bölümün eğitimini. Onunla ilgili de videoyu hazırlayayım ben sana. O videoyu da atmış oluruz. Şimdilik bu kadar. Hayırlı olsun şimdiden. Hepimize, vatana, millete. Ben Deniz videoyu kapatıyorum. Soruları ben şeyden, WhatsApp'tan konuşuruz. Veya Paltalk'tan konuşuruz. Oradan sorarsın. Veya şunları şunları da yapalım dersin.